Herkese merhabalar. Kare Yayınları'ndan çıkan yazılıya hazırlık kitabında 1. dönem, 1. yazılı, 1. senaryo. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda bir işlem şeması verilmiş ve bu işlem şemasının sonucuna bakalım. Eksi 13 artı eksi 13 artı artı 27. Ne yapacağım? Büyükten küçüğü çıkartacağım. Büyüğün işaretini yazacağım. 7'den 3 çıktı 4. 2'den 1 çıktı 1. Pozitif olduğu için büyük. Artı 14. Demek ki C bizim için artı 14'müş. Bakalım B'ye. B'yi bulmak için önce şunu yapalım. C ile yani artı 14 ile ben bir sayıyı yani B'yi topluyorum. Eksi 8 buluyorum. 14 artı B eşittir eksi 8. Buradan B'nin eksi 22 olduğunu söyleyebiliriz. B eşittir eksi 22'dir. Buraya yazalım bunu da. Eksi 22. Şimdi ne olmuş? Bir A sayısından eksi eksi 11 çıkarılmış. Sonuç ne olmuş? Eksi 22 olmuş. Bakın burada eksi ile eksinin çarpımı bir gülen surat değil mi? Yani A artı 11 eşittir eksi 22. O zaman A sayısı nedir? Eksi 33. Yani A ne? Eksi 33. Şimdi buradaki işlemi yapalım isterseniz. Eksi 33 eksi B sayısı neydi? Eksi 22. Eksi 22 artı C sayısı neydi? 14. Şimdi burada da bir gülen surat var gördüğünüz gibi. Eksi 33 artı 24 artı 14. Bu da eşittir. Eksi 33. Şuradaki artıları önce topluyorum. 4, 4 daha 8 yapacak. 2, 1 daha 3 yapacak. Artı burası. Cevap buradan ne çıkacak? Artı 5 çıkacak diyoruz. Burada bir işlem tablosu yapılmış ve burada boş bırakılan yerleri bulmamız istenmiş. Yani burada bir çarpma işlemi var görüyorsunuz. Bununla bunu çarpacağız. İşaretine artı ile eksiyi çarptım bir defa. Eksi zaten. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3 36. 8 kere 3 24 yapar. Artı ile eksinin çarpımı da eksi yapar. Eksi 24. Buradaki çarpmaya bakalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 5 ile 12'yi çarparsam da 60 yapar. Bir de bölme işlemine bakalım. Artıyı eksiye bölersem eksi. 72'yi 9'a böldüm 8. 72'yi eksi 1'e bölersem eksi 72. Eksi 99'u 9'a bölersem artı 11 yapar. Devam edelim. Çok basit bir sorudan 18 puan kaptınız. Hadi yine iyisiniz. Devam ettik. Buradaki soru neymiş?
Diyor ki A'nın bir karenin içine koyarsam dört kenarlı bir yapı bu A üzeri 4 demektir. B'yi bir üçgenin içine koyarsam üç kenarlı bir yapı bu B üzeri 3 demektir. O zaman bu işlemin sonucu nedir demiş. Eksi 3 üzeri 4 artı 4 üzeri 3 bölü. Burada da şimdi eksi 1 önce 4 kenarlı bir yapının içine konmuş. O zaman üçgen üzeri eksi 1 üzeri 4 kaça eşit olur? Artı 1'e eşit olur. Bunu buraya yazalım. Şurada bir göstermek istiyorum bunu. Eksi 1 üzeri 4. Üst çift olduğu için artı 1 oluyor. Artı 1 üçgenin içerisinde. Bir de şuraya devam edelim. Eksi 3 üzeri 4. 3 kere 3 9, 9 kere 9 81 yapacak. Ama eksi üzeri çift olduğu için artı olacak. Artı 81 artı 4 üzeri 3'e bakalım. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64 yapacak. Bölü. Burası artı 1, artı 1 üzeri 3 zaten 1 yapar. Eşittir diyelim. 4 1 daha 5, 8 6 daha 14, 145 yalnız artı 145 yapacak sorunun cevabı. Devam edelim dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki sabah cebimde 210 lira vardı. Artı 210 liradayım. Daha sonra öğlen 470 lira ödeme yaptım. Cebimden 470 lira para çıktı. Daha sonra akşam 370 lira bir daha ödeme aldım. Artı 370 lira. Şimdi bu işlemin sonucuna bakacağız. Önce pozitifleri topluyorum, sonra negatiflerden çıkartıyorum. Benim taktiğim bu. Pozitifleri topluyorum. Bu pozitifler iki tane. 0, 7, 1 daha 8, 3, 2 daha 5. Artı 580 eksi 470 yapıyoruz. Devam ettik. 580'den 470 çıkarırsam 0, 8'den 7 çıktı 1, 5'ten 4 çıktı 1. Artı 110 lira param kalmış diyor. Gerekli işlemleri göstererek 110 lirayı bulmuş olduk. Devam edelim. 20 puanı aldık. Şimdi bir sayı doğrusu modeli verilmiş. Bu sayı doğrusu modelinde kedi ve tavşanın konumları aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre eksi 19 noktasında bulunan kedinin tavşan ile arasındaki uzaklık 34 birim ise, önce tavşan sayı doğrusunda hangi noktada ona bakalım isterseniz. Şimdi şurada bir yerde 0 olsun. Kedi 19 birim geldiğinde 0'a geldi mi? 34'ten bir 19 çıkartalım.
14'ten 9 çıkarsa 5, 2'den 1 çıkarsa 1. 15 birim kaldı. Şimdi 0'a geldi 19 birim sonra. Sonra ne yapacak? 15 birim daha gidecek. Burası neymiş o zaman? Artı 15. Tavşan artı 15'te. Şimdi kedi bulunduğu konumdan sağa doğru 16 birim giderse, böyle 16 birim giderse eksi 19'daki arkadaş nereye gelir? Eksi 3 birime gelmiş olur. 15 birimdeki 11 birim tavşan sola giderse o zaman nereye gelir? Artı 4. Eksi 3 çarpı artı 4 eşittir eksi 12 olacak çarpım sonucu. Devam edelim. Etmeyelim. Birinci senaryo bitmiş. Vallahi çok da kolaymış. 100 almamak için hiçbir sebep göremiyorum ben bu senaryoda.